Çok şekerli, kimine göre ise az şekerli. İçeceklerin içerisindeki şeker miktarını nasıl belirliyoruz? Hiç merak ettiniz mi? Bu videomda Mettler Toledo dijital refraktometreler ile içeceklerin içerisindeki şeker miktarını saniyeler içerisinde nasıl ölçüyoruz? Bunu anlatacağım. Öncelikle refraktif indeks, refraktometre ve Brix kavramlarını anlamalıyız. Işık az yoğun veya çok yoğun ortama geçerken belirli açılarda kırılır. Bu kırılma açısına ise refraktif indeks deriz. Refraktif indeksi ölçen cihazlara da refraktometre diyoruz. Brix değeri ise 100 gram çözeltide gram cinsinden çözünen şeker miktarını tanımlar. Biz bugün aslında Brix değerini ölçeceğiz. Yani 100 gram çözeltide gram cinsinden ne kadar şeker çözülmüş onu ölçeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Gelin beraber görelim. Öncelikle cihazımızı açıyoruz. Brix metodumuzu oluşturmuştuk. Brix metodumuzu seçiyoruz. 20 derecede çalışıyor. Sıcaklık çok önemli. Refraktif indeks değeri sıcaklığa göre değişen bir değerdir. Onun için sabit bir sıcaklıkta çalışmamız lazım. Sıcaklığı 20 dereceye sabitledim. Öncelikle numune hücremizin temiz olduğundan emin oluyoruz. Ardından boş bir okuma gerçekleştiriyoruz. Numuneyi ekliyoruz ve numune ile beraber tekrar okuma yapıyoruz. 11.60 gram olarak ölçtü. Etiketin üzerine baktığımızda 10 gramlık bir şeker miktarının olduğunu görüyoruz. Peki bu fark neden kaynaklı? Yorumlarda katkınızı bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve Lab Akademi'yi takip etmeyi de unutmayın.